Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Instagram'da bir arkadaşımın sorusu üzerine bugünkü videomuzun konusu skinny fat. Yani kısa ve net bir şekilde skinny fat'ten nasıl kurtulursunuz, nasıl bir yol izlemeniz gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Skinny fat dediğimiz olay insanın çok zayıf olması, kas kütlesinin düşük olması ve yağ oranının yüksek olması. Aslında yaşadığımız çağın insanlarının büyük kısmı skinny fat görünümlüdür. Yani eskiye göre daha az fiziksel iş yaptığımız için kas kütlemiz düşük oluyor. İşte bunun yanında da yağ oranımız yüksek olduğunda skinny fat durumu ortaya çıkıyor diyebilirim ve çok da üzülmenize gerek yok çünkü çoğu insan skinny fat görünümlüdür diyebilirim. Şu iki insana bakın, hangisi sizce çok fazla böyle ilginizi çekiyor olabilir? Tabii ki de bu çekiyordur çünkü bu biraz daha büyük gözüküyor, ancak aslında ikisinin de bel genişliği aynı, yani aynı şekilde çizdim. Buradaki fark sadece buradaki adamın daha kaslı olması, yani ağırlık çalışması ve kas oranının yüksek olması. Yani bunların arasındaki fark sadece bu adamın daha kaslı olması. Yoksa göbek de var bu adamda, yağ oranı da yüksek. Ancak gördüğünüz gibi sadece bu sırıtıyor. Çünkü dümdüz, yani çubuk gibi duruyor. O yüzden yani çubuk gibi durmak istemiyorsanız kas çalışacaksınız. Kasları büyütmeniz gerekiyor. Kas büyütmek amaçlı dediğim şey illa 130 kilo adam olmanıza gerek yok. Yani genel olarak kaslarınızı büyütme manasında söylüyorum. Tabii ki de şimdi kendimden de bir örnek vermek istiyorum. Şimdi kendimden de örnek vermem gerekirse şu anki yağ oranım çok düşük değil. Büyük ihtimal %12 civarında olabilir diyebilirim. Ve 12 civarı yağ oranı aslında çok düşük bir yağ oranı da değil. Ancak fark ettiyseniz kas oranım en azından vücuduma göre iyi olduğu için yani çok bir fazla yağ oranı o kadar sırıtmıyor. Aynı zamanda buradaki yan karın kasları ve genel olarak karın kasları da güçlü olduğu için ve çalıştırılmış olduğu için sıktığımda yağ oranı altında da olsa az çok gözüküyor. Sizinle aynı yağ oranında olabilirim ancak siz daha bir sırıtıyor olabilirsiniz. Çünkü dümdüz duruyorsunuz. Omuzlarınız yok, kol yok. Yani kas oranınız az olduğu için daha bir kötü gözüküyorsunuz. Ancak ben genel olarak yağ oranım aynı olsa da daha bir atletik görünüşteyim. Ve bu yağları daha kısa sürede yakabilirim. Yani sizin bu süreç daha uzun sürecektir. Ancak üzülmenize gerek yok. Kurtuluş için küçük bir bedel ödemenize gerek var diyebilirim. Her neyse, şimdi gelelim yapmamız gereken şeye. Şimdi dostlarım, iki tür yolunuz var. Şimdi öncelikle sizin skinny fat durumunuza göre bu değişecektir. Eğer gerçekten de yağ oranınız yüksekse, yani bayağı bir böyle sıktığınızda elinize geliyorsa o zaman yağ yakacaksınız. Ancak yani karın kastan sıktığınızda biraz da az da olsa buradaki hatlar gözüküyorsa, yani yine de skinny fatseniz, yağ oranınız varsa o zaman clean bulk yapabilirsiniz. Yani iki tür yolumuz var. Tabii ki de bu da sizin biraz hedefinize bağlı. Yani hedefiniz eğer uzun süreli ise clean bulk şeklinde ilerleyebilirsiniz. Ancak hedefiniz kısa süreli ise o zaman yağ yakımına girebilirsiniz diyebilirim. Yani kısacası hedefiniz yağ yakmak, yaza hazırlanmak ve buna da biliyorsunuz az süremiz kaldı.
Bunun için çalışmanız gerekiyorsa o zaman definasyona gireceksiniz. Yani yağ oranınızı azaltacaksınız. Burada dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. Öncelikle kalori açığını çok fazla yüksek tutmayacağız. Çünkü çok fazla yüksek tutarsak çok hızlı kilo veririz. Kilo ile birlikte biz kası da kaybederiz. Zaten normalde de kaybediyoruz ancak burada çok daha hızlı kaybederiz. Zaten bu süreçteki önemli olan şey yağdan vermek ve kası olabildiğince korumak olacaktır. Bu yüzden kaslar önemli diyebilirim. Vereceğimiz kalori açığımız günlük almamız gereken kaloriden eksi 200-300 kadar bizlere yeterli olacaktır diyebilirim. İkincisi bol proteinli besleneceğiz. Neden bol proteinli? Çünkü protein kasların yapı taşıdır. Bu yüzden de kasları korumak için kilomuzun 2 katı civarında protein alabiliriz. Belki 2,5 katına kadar çıkarabiliriz diyebilirim. Üçüncü önemli şey sağlıklı beslenme. Yani günlük beslenme içerisinde yediğimiz şeylerin sağlıklı olması gerekiyor. Yağlardan, kötü yağlardan daha doğrusu şekerden ve unlu mamullerden uzak durmamız gerekiyor. Dördüncü en önemli şey de ağırlık antrenmanı kesinlikle yapmalısınız. Çünkü kasların büyümesi için ağırlık antrenmanı şart. Burada şöyle bir durum var. Eğer spora yeni başladıysanız o zaman kaslarınızı büyütmek birkaç ay yapmış insana göre daha kolay olacaktır. Çünkü kaslarınız zaten gelişmemiş, her türlü antrenman sistemine tepki verecektir. Bu yüzden de öncelikle direkt gidip en ağır kiloyu kaldırmayın. Kesinlikle gidin öncelikle tekniği öğrenin. Sonra zamanla da hipertrofiye yönelik, yani 6-12 tekrar aralığı yapabileceğiniz ağırlığı alın birkaç set boyunca. O ağırlıkla çalışın diyebilirim ve tabii ki de gelişimi devam ettirin. Yani aynı ağırlıkla gidip 2 ay 3 ay çalışmayın. Bu 4 yolu izleyerek definasyon sürecinde hem yağ yakabilirsiniz hem de kas kazanabilirsiniz. Aynı zamanda önemli olan bir diğer konu ise temel hareketlere gerçekten önem verin. Yani bunlar ne olabilir? Barfiks, dips, squat, deadlift, bench press, overhead press, yani genel olarak serbest ağırlıkla yaptığımız hareketlere ve birleşik birçok kası bir anda çalıştıran hareketlere odaklanın diyebilirim. Bir diğer konu ise bu süreç içinde full body şeklinde ilerleyebilirsiniz eğer yeni başladıysanız. Çünkü kası hafta içinde birçok kez çalıştırabileceksiniz ve bu şekilde de kaslarınız daha iyi bir şekilde büyüyecek başlangıç seviyesinde diyebilirim. Peki o zaman yağ oranı düşük olanlar ne yapabilir? Aslında hemen hemen aynı şeyler, ancak üstesinden geçmem gerekirse siz de burada günlük almanız gereken kalori miktarının üzerine artı 200-300 kalori kadar ekliyorsunuz. Bu kalori miktarını Google'dan hesaplayabilirsiniz. Yani birçok kalori hesaplama makineleri bulunmakta. Yine bol protein alıyoruz. Ondan sonra yine ağırlık antrenmanı, yine sağlıklı beslenme yapıyoruz. Buradaki sadece fark kalori açığı, düşük bir kalori açığıyla yavaş yavaş kilo alıyoruz ve hacim kazanıyoruz diyebilirim. Bu daha çok kim için geçerli? Bu yani öyle şu an için karın kası falan önemli değil. Ben gideyim kas oranını arttırayım, yani zamanla böyle kas hacmini kazanayım.
Bir 6 ay 7 ay böyle devam edeyim, iyi bir kas ekleyeyim, ondan sonra da güzel bir definasyona çok daha güzel bir form yakalayayım diyenler için daha geçerli olduğunu söyleyebilirim. Skinny fat durumuna sizi götürebilecek veya skinny fat'ten daha da kötü duruma götürebilecek şey spor yapmadan kilo vermeniz olacaktır diyebilirim. Peki neden? Eğer siz spor yapmadan, yani ağırlık çalışmadan kilo vermeye devam ederseniz ve karın kası gözükene kadar kilo verirseniz kilonuza birlikte kas da yakacaksınız. Çünkü vücut kası sadece ihtiyaç duyduğunda kullanıyor. Kasımız aynı zamanda çok fazla enerji gün içinde harcıyor. Bu yüzden de siz zaten enerji az aldığınızda vücuda, vücut ekstra enerji harcayan kasları yakacaktır. Yani kas oranınız azalacaktır ve bu yüzden de siz bu şekilde sürekli olarak kilo alıp verip alıp verip devam ederseniz bu sürece daha çok skinny fat görünüşüne gireceksiniz diyebilirim. Çünkü her kilo verdiğiniz zaman kas oranı azalacaktır. Her kilo aldığınızda da yağ oranınız çoğalacaktır. Bu yüzden de kesinlikle kilo veriyorsanız da alıyorsanız da spor yaparak bunu yapmanız gerekiyor. Kısacası maddelerimizin üzerinden geçmemiz gerekirse skinny fat'ten kurtulmak için öncelikle bol protein yiyin, ağırlık antrenman yapın, birleşik hareketler kullanın, sağlıklı beslenin, haftada en az 2-3 gün antrenman yapın. Aynı zamanda çok fazla antrenman yapmayın. Yani 1 saat civarında antrenman yapmanız yeterli olacaktır. Önemli olan doğru antrenman yapmak, çok antrenman yapmak değildir. Bu videoda buraya kadar değerli video işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom.